on sekiz yıldır süren bir davamız var. Dava orman hazine arasında milleti hiçe sayan bir dava. E, tüm raporlarımız, keşif raporları gelindi, mahkeme çıkıldı. Keşif raporları milletin aleyhinde değil, lehine olduğu halde deprem esnasında o afet döneminde karar çıkardılar. İkinci müdahalelerin e, kararları, bilirkişi raporları ellerine geçmedik, geçmediği halde. Şu anda bin iki yüz elli nüfus sallantıda, iş bitik. Yani o kadar bir kötü durumdayız ki akıl almaz bir şey var. Zeytinlerimizin tüm gelir kaynağımız orada bizim. Geleceğimiz. Ben üç tane çocuk okuttum. Bir tanesini mezun ettim. Oranın gelirinden yaptım. Ama diğer vatandaşlar da aynı şeyi yapıyor.
Bu yer için biz kooperatif.
Oku diyor. Tüm her şeyimiz burada. bin, bin elli, iki yüz elli nüfusluk bir köyde köye içe saydılar.
E babam öldü. Babamdan kalan mal. Paramdan aldım bin dokuz yüz yetmişlerde senetlerim, el senetlerim yazılı. O zaman daktilo makinesi olmadı. El senetlerim yazılı senetlerim var elimde almış olduğum mallardan. bin dokuz yüz yetmişten iki bin yirmi üç hesabını yap. Daha onun öyle, o, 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 beni satan adamlardan kalan olmadı. Hepsi vefat etti. Kaç senelik mal oldu belirsiz.